Kanunsuz Topraklar dizisi finale gidiyor. Dizi final yapmasın diyenler videomuzu beğensin ve diziyi kaç kişi izliyor yapımcılara buradan gösterelim arkadaşlar. Gülfem ve Davut bu zorlukların da üstesinden gelecek ama Davut büyük bir oyuna girişecek. Davut sırf Ali Gelik'i alt edebilmek için Bahar'ın ona olan ilgisini kullanacak. Bahar Davut'a aşık olacak ve Davut'u elde etmeye çalışacak. Davut Bahar'ın gücünü arkasına alarak artık Ali Gelik'in işini bitirecek. Sonunda Ali Gelik'ten kurtulacaklar. Gülfem ise Davut'un Bahar ile yakınlaşmasından çok rahatsız olacak. Davut ile Gülfem'in arası açılacak. Ama Davut sırf Ali Gelik'ten kurtulmak için Gülfem'le arasının bozulmasını göze alacak arkadaşlar. Siz Kanunsuz Topraklar dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi aşağı yorumlara yazın lütfen. Kanalımıza da abone olun. Hoşçakalın.